Bayram havası çünkü yarın yağmurlar gelir. Yani günlük aklında kullanan bir adam günlüğünü bin liraya.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Ee, Kırşehirliyim, Kaman Temirliyim. Ee, Kırşehir'de yedi yıldır bu sektörde çalışmaktayım. İsmim Onur Aytemir. Ee, elimizden geldiği kadar Kırşehir'de inşaat ve mobilya alanında yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Onur Bey, burada dekorasyon ürünleriniz var. Peki ne gibi dekorasyon ürünleri yapıyorsunuz?
Şimdi zaten ilk mağazayı açtığımızda biz inşaat üzerine açtık. Bizim birinci hedefimiz toplu tamir ve tadilatlar. Burada en büyük sıkıntımız ne Kırşehir'de? Ee, insan evini yaptıracağı zaman ustayla farklı uğraşıyor, malzemeyle farklı uğraşıyor. Biz sözleşmeye çalışan firmayız. Sözleşme yapıp ne gerekiyorsa A'dan Z'ye çizimlerini yapıp müşteriye bilgi verdikten sonra sözleşme imzalanır. En son iş bittikten sonra anahtar teslimine geldiğinde temizlikçi firmamız gelir, temizliğini yapar, anahtar teslimini yapar. Ama ağırlık olarak duvar kağıdı, gergedavan, çıta, asma tavan, inşaat namına ne istiyorsanız hem malzeme hem işçilik organizasyonlu bir şekilde çalışmaktayız. Onun haricinde dikkat ettiniz, şimdi plastik masa sandalye ne alaka diyeceksiniz. Şimdi gittiğimiz yerlerde birçok peyzaj çalışması oluyor. Balkon çalışması oluyor, cam balkon çalışması oluyor vesaire. Gittiğimiz yerde en büyük eksiklerden biri mobilyaydı. Biz de bu eksiği gördük. Mağazamız da müsait de dedik gidelim hem e, yağmura dayanıklı, kapalı alanlara uygun, açık alanlara uygun mobilya çeşitlerini sunduk. Şu şekilde aktif bir şekilde çalışıyoruz.
Yani talep daha çok, bunlara daha çok talep var.
Evet, şöyle söyleyeyim. E, herkeste cam balkon yok. Veyahut da herkesin bahçesi var, kapalı imkanı yok. Onun için plastik grubu getirdik. Cam balkon olan yerlere mobilya, ahşap tarzı ürünleri getirdik. Getirdiğimiz ürünler tamamen yağmurdan ıslanmayan, sıkıntı yaşamayan, bahçede kalsa tozdan, lekede sıkıntı yaşamayacak ürünler.
Ya genelde vatandaşlar balkonuna veya bahçesine salıncak tercih ediyorlar.
Salıncak, rattan, bambu, plastik masa sandalye. Bir de ekonominin uygun şekilde sağlıyoruz biz. Normal piyasaya göre biraz daha uygun, biraz daha her gelirde, her bütçeye göre cinsimi, her yani çok çeşitli ürünümüz var. Yani gelip görülmesi lazım.
Peki kişiye özel dekorasyon ürünler tasarlıyor musunuz?
Tabii ki. Çizim eşliğinde e, şahsın isteğine göre. Atıyorum sizin nasıl bir ihtiyacınız varsa ona göre çizim yapıp o şekilde tasarım yapıyoruz şahs özel.
Peki ev dekorasyonunda e, tadilat, tamirat yapıyor musunuz?
Her şey müsait şu anda. Bizim burada firmamızda toplam altmış beş kişiyiz. Alçıcısı, boyası, elektrikçisi, asma tavancısı, gergi tavancısı. Bunları bizzat kendi elimle sözleşme kapsamında her şeyi yapıyoruz.
Onur Bey, ben e, şu an e, buna değinmek istiyorum. Peki buna talep ne durumda? Kumaşı neyden yapılıyor? Tahtadan mı, plastikten mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, bu kullanacağınız alana göre değişiyor. Kapalı alan varsa ahşap ürünleri tavsiye ediyorum. Eğer kapalı alan değilse plastik ürünleri tavsiye, e, tavsiye ediyorum. Ahşap alanlarda da keten kumaş, kirli lekeye götüren, silinebilen kumaş kullanıyoruz. Açık alanlarda zaten plastik üzerine isterse kaplama sünger tarzında kılıf kullanıyoruz. Eğer yağmur durumunda da sadece yapması gereken kılıfı alıp kenara koymak, başka bir şey yok.
Peki e, siz vatandaşlara neler önerirsiniz?
Valla şöyle söyleyeyim, gezsinler, fiyatlarımızı görsünler, ürünlerimizi görsünler, acele etmesinler özellikle söylüyorum. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, ekonomi şu anda sıkıntılı, bu gerçek. E, herkesin bütçesi de kendine göre bir özel yaşam durumuna göre ayarlanmış durumda. Gelsinler, baksınlar, fazlasıyla yardımcı olun. Bizim yerimiz zaten dediğim gibi e, çok şık, bütün aileleri aile olarak kabul edebileceğim, çayımızı kahvemizi ikram edebileceğimiz bir yer. E, sadece gelmelerini tavsiye ederim. Geldikleri zaman her şeyi açık ve net görecekler.